Merhaba. Evet. Tekir gene burada. Yalnız kaloriferin başında. Bizim Yongra'da ve Nefertiti oyun peşinde. Bu arada yamyam ortalıkta görünmüyor. Hava oldukça soğuk. Onun eve döneceğini umuyorum. Seslendim az önce. Bir tepki gelmedi. Muhtemelen sıcak bir kenar köşe bulup oraya sığınmıştır diye umuyorum. Oldukça soğuk günler bunlar. <clears throat> Tekir'in halinden de belli. En akıllısı, en akıllı kedi Tekir şu an. Çünkü kaloriferin yanından ayrılmıyor. Bu şekilde vücudunu sıcak tutarak kışı atlatacağını biliyor. Tekir baya baya canlandı. Bundan 1-2 ay önceki halleri yok. Bir parça bana ısınır gibi hafiften yaklaşıyor. Eski korkusunu, bundan 1-2 hafta önceki korkusunu hissetmiyorum ama gene de korkuyor. Bu arada Nefertiti orada mama peşinde. Yonga da bir şey yemedi. O da onun. Muhtemelen bademcikleri şiş. O yüzden bir şey yemek istemiyor. Oyun peşinde, sürekli bir huzursuzluğu var. Dün böylesine huzursuzluk çıkarınca boğazından aşağı biraz yağ akıttım ki bu onu kısmen rahatlatmış olmalı. Daha sonra iki lokma bir şey yeme ihtiyacı duydu. Şimdi yiyecek bakıyorum. Hayır, oyun peşinde. Halen oyun peşinde. Ama yapacak bir şey yok. Yiyeceğiyle oynuyor. Kedilerin huyu bu. O sevinç işareti. Yanıma yanaşmıyorlar. Oysa Yongra'da eve döndüğümde sevgi gösterisi gösteriyordu. Geliyordu, bacaklarıma sürünüyordu ama artık bunu yapmıyor. Onu dışarı bırakmadığım için bana kızgın. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Umarım yamyam döner. Onu dışarıda soğukta bırakmak istemiyorum. Eğer gelirse içeri alacağım. Gelmezse yapacak bir şey yok. Muhtemelen bir yere sığındı diye düşüneceğim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.